Yukarıda ikizkenar üçgen var. Buraya A dersek şu parçada A olacaktır. Buradaki açıda yüz seksenden iki A'yı çıkartırsak yüz seksen eksi iki A yapar. Burası da yüz seksen eksi iki A'dır iç açı. A'yı buraya verdiğimiz için bu parça yüz seksen eksi üç A olur. A artı on beş simetri olduğundan dolayı burasıyla aynıdır. A artı on beş olacaktır. üç tane açının toplamı yüz seksen derece yapar. Bunları toplayalım şimdi. on beş artı A artı on beş artı yüz seksen eksi üç A. İç açılar toplamı yüz seksendir. yüz seksenler gider. Burada eksi iki A var. Diğer tarafa atarsak iki A eşittir otuzdan A açısını on beş derece olarak buluruz. Şimdi yerine yazalım. yüz seksenden iki çarpı on beşi çıkartırsak yüz elli derece olur. Demek ki bir iç açı yüz elli dereceymiş. Burada A artı on beş var. on beş on beş daha otuz yapar. yüz elliden de otuzu çıkardığımızda x açısını yüz yirmi derece olarak buluruz. Doğru cevap C'dir.